Çorum'da halk otobüsünde epilepsi nöbeti geçiren vatandaşı aracın şoförü hastaneye yetiştirdi. O anlar otobüs ve hastane güvenlik kameralarına yansıdı. Gazi Caddesi üzerinden halk otobüsüne bindiği öğrenilen 51 yaşındaki SK bir süre sonra fenalaştı. Bunun üzerine otobüsün güzergahını değiştiren şoför Dilaver Atak, epilepsi krizi geçirdiği öğrenilen vatandaşı güzergahına en yakın olan kentteki özel bir hastaneye götürdü. Atak otobüsle getirdiği hastayı sağlık görevlilerine teslim ederken hastanede gözetim altına alınan hastanın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. O anlar ise otobüs ve hastane güvenlik kameralarına yansıdı.
Evet.
Görüşürüz abi.